Bismillahirrahmanirrahim. Ve sülüs kef birleşimleriyle devam ediyoruz. Genel olarak fena durmuyor. Bazı ölçüleriyle ilgili problem var. İkinci harfler genelde güzel olmuş. Bazı keflerle ilgili sorun var. Bir de dediğim gibi dersin tamamını yazmak bir de zorlayıcı bir şeydir. Otura otura hani iyice alışana kadar birer ders yazmak en fazla belki iki satır, keflerde birazcık harfler büyük olduğu için boyutları belki 3'e 4'e bölünmüş meşkle. İkişer ikişer en azından yazabilirsiniz. Şöyle harf harf bakalım. Genel olan problemleri söylerim zaten. İkinci harfler genelde güzel. Kef elif birleşiminde buranın da 3 nokta, buranın da 3 nokta olması lazım. Yani bura belki 3 nokta gelir ama sizin kaleminiz nispeten birazcık sanki daha büyük gibi. Şuna bakayım. Daha yakın sanki. Evet. Şimdi şurası uzun olmuş. Yani bu iki tane kefin ikisinin bu kef elifle birleşen kefle normal kef B ile birleşen kefin bu açıları aynı değildir. Bu birazcık daha kef elifle birleşen daha yatık olmalı. Yani bunun açısı birazcık daha yatık. Kavisleri güzel. Onları güzel vermeye çalışmışsınız. Evet. Şöyle bir görüntü. Dediğim gibi şu açıyı birazcık daha yatırarak yaparsanız şöyle daha iyi olur. Kef serenleri de güzel. Bunlarla ilgili de çok problem yok. Gayet iyi. Uç kısımları falan. Evet, kef B birleşiminde B'ye geçerken şuradaki düzlük rahatsız etti. <clears throat> Şurada hemen dönüşte buradan S vererek şu alta dönmek lazım. Son kısmı iyi. Buradaki kef başlangıcı da iyi. Şu dönüşü biraz zayıf kalmış. Aradaki bağlantı. Bir de bu iki noktaya çıkmış neredeyse. Biraz geniş. Yani orası birazcık daha dışarıdan iki nokta gibi düşünün. Yani lam elifin altı gibi düşünün. Yarım nokta fazlası var gibi. Birazcık daha küçük olsun. Cim çok güzel. B'yi de dediğim gibi belki yaparak daha iyi tarif ederim.
Şimdi şunu da yaparken dediğim gibi birazcık üzerine koyarak gelirseniz B'ye geçişi şuradaki zayıflık daha gider. Şimdi buradan itibaren de dediğim gibi B'ye geçerken şöyle hemen aşağıya inip küçük bir S verip öyle B'ye devam etmek gerekiyor. B'nin ikinci kısmı iyi. Evet, çimi çok beğendim. Dalı burada çok beğendim. Ra ikinci harfler buralarda çok iyi. Kef çim birleşimindeki kef de iyi. Biraz böyle düzümsü olmuş sadece. Şundaki gibi kavis belli değil. Belki ya şeyde renkli halinde görsek belki iyidir ama şunda sanki biraz sertlik var. Şuradaki gibi kavisler daha belli olmuyor. Evet, gelelim kef dal birleşimine. Dal harfimiz gayet güzel. Ölçüleri de iyi. Buradaki kef harfinde şu dönüş biraz sert, biraz nesihtekini andıran bir dönüş olmuş. Birazcık daha bu dönüşü yumuşatmak lazım. Yani T harfi gibi olacak burası ya. Birazcık daha böyle yumuşaması gerekiyor sanki. Burası iyi, bu dönüş iyi. 4 noktayı belki burası biraz geçer. O yüzden birazcık da kısa tutabilirsiniz. 4 nokta olması lazım geri kalan kısmı da. Şunun boyu sanki ona göre daha makul gibi. Şu dönüşe kadar da hesaplanabiliyor bazen ama burada dönüşe kadar da hesaplasa fazla. Biraz bir uzunluğu var. Evet. Bunlar iyi. Bura da güzel, bura da güzel. Evet, kef sin birleşimlerinde sin dişlerine geçiş de aynen kef B'de olduğu gibi. Çok burayı yuvarlatmadan geçin. Sin dişlerimiz güzel. Sin çanağı da gayet güzel. Evet, keşideli olan kef şın birleşimimiz. Şurası 1,5 noktadır. Birazcık sona doğru eğilini verip şu kadar da azalırsa daha iyi olur. Bu güzel. Şu biraz yuvarlakçı olmuş ama sadın çanak kısmı yuvarlakçı olmuş. Bakın şu gibi değil. Bunda biraz yuvarlaklık var. Bunu bu kadar yuvarlatmayın. Şuradan itibaren bir problem olmuş. Buraya kadar gelişi iyi aslında. Evet, burada kef de iyi. Kef serenleri de iyi. Kef sadın Dönüşü, bağlantıları, durduğu yer, onlar da iyi. Şurayı birazcık daha yan koyarak kalemi başlayalım. Birazcık daha kalem az belli olsun. Burada öyle çıksın. Evet, ayın gözü iyi. Şurası biraz fazla dik. Ondan dolayı biraz fazla açık kalmış burası. Şu eğim çok dik. Keften ayına geçerken o kadar dik olmasına gerek yok. Dediğim gibi orası biraz fazla açık kalmış. Sadece ondan dolayı. Şöyle burada yerde kalmadı ama yapabilirsem bir göstermeye çalışayım. Mürekkebim de çok sulu hala. İki nokta ama dediğim gibi bir noktalık bir eğim yok. Yani daha az bir eğim var burada. Evet, kefe paralel bir ayın için bağlantı çıkıyoruz. Şurası kalem ağzıdır. Dediğim gibi çok şurası açılmaması için şu eğimin ne kadar olduğuna bir dikkat edip meşteki ona göre burayı birazcık daha eğimini azaltmamız da gerekiyor. Evet. Buradaki boru kefler biraz küçük gibi kaldı sanki. İki nokta buraya biraz zor sığacak. Ayından sonraki. Yukarıdakiler daha iyiydi. Bir tane de belki şu dönüşünü göstermek için buraya yapmaya çalışayım. Evet, şu nesihteki kef dönüşüne birazcık benziyor. Birazcık daha bu dönüşü yuvarlatalım.
Evet, bunlar iyi. Tığ birazcık daha otursun. Çok havada kalmasın. Şöyle aşağılara oturursa bu daha güzel. Kuyruğunu da çok uzatmayalım. Birazcık daha kısa tutabiliriz. Bunun da şurası birazcık dar. Yani şu üst kısmını şöyle yapsak bu harfte sanki daha güzel olacak, düzelecek gibi. Ölçülü olacak, en azından ölçüsüne uygun olmuş olur. Evet, F'ye geçiş ve F'nin duruşu. Şu mesafeyi çok çıkmayın. Burası biraz fazla çıkmış. Hemen dönüp aşağıya gelmeniz gerekiyordu. Çok sivri, yani tepedeki kısmı çok sivri olmuş. Onun dışında bu da iyi. Evet, kaf harfimiz güzel. <clears throat> Biraz fazla açılmış çenesinin altı ama şuradan başlasaydık çanağa daha bunun da ölçüsü iyi olurmuş ama genelde çanakların yapısı falan güzel. Şu sert bir dönüş, bu da çok büyük. Kef aşırı derecede bir büyük olmuş bu. Hemen bunun yanındaki harf, yani bunun da bu kefi de burayı da büyütmek lazım. Şu dönüşteki bu sertliği de almak lazım. Burası 5 noktada, yani ayrıldığımız yerden itibaren olması gereken genişliği bunun bu. Evet.
Şu kefin dönüşünü de dediğim gibi birazcık daha yuvarlatalım. Bu köşeli hallerini. Evet, bu kef lamda da lam çanağı çok yuvarlakça olmuş. Derinliği fazla olmuş. 3 noktaya neredeyse çıkmış. Derinliğini birazcık az tutup yine burası da 3 nokta gelirse burası 3 noktayı epeyce geçer. Yani şunu kef elifle birleşenlerde diğerleriyle birleşenler gibi yapmıyoruz. Birazcık daha yatık yapmamız gerekiyor. Bu gaf harfinin çanak kısmı çok güzeldi. Aynen o gibi olsun bu lamda. Şurayı kastediyorum. Bakın sona doğru. Yani baştan itibaren çok hemen böyle aşağı inerek bir kavis olmasın. Bir de şu gözün içerisinde 3'e noktaya 3 nokta gibi. Evet, bunun da seren kısmı kısa kalmış. Yani bunu uzatmanız lazım. Mim gayet güzel. Evet, gelelim diğer mimlere. <clears throat> Şu birazcık fazla uzun. Bu kadar uzun yapmayalım. Buradaki şeyin görünmesi gayet güzel. Buradaki mim harika bir mim olmuş. Keflerin kavislerinde de şu baştaki daha iyiydi. Bunda biraz sanki şuraya kadar dıştan bir kavisle gelmişsiniz. Son anda böyle dönmüş gibisiniz. Bunun da tam eliflerde olduğu gibi yarı yarıya bu kavislerin olması lazım.
Evet, mürekkep bayağı bir sulu olduğu için çok böyle ayrıntılarını belli etmiyor ama şekline odaklanalım. Şurada bu girinti belli olsun. Bir de şu kefin kastettiğim şey buradaki kavisleri şimdi bakın. Buradan buradan iki taraftan dengeli. Yarıya kadar soldan, yarıdan sonra sağdan bir kavis var gibi. Bunları bu şekilde yapmaya çalışalım. Evet, bu da küçük kaldı. Yani bayağı bir ölçülerinde bu boru keflerin sonra şaşmalar oldu. Acaba kalemimizin oranı mı değişti diye bakıyorum bir taraftan ama yok. Yani şuradan. Evet, şurası bir iki nokta gelmesi lazım. Şuranın da 4 nokta gelmesi lazım. Kavisleri falan iyi. Kalından inceye doğru gelişiniz falan gayet iyi. Ama birazcık dediğim gibi küçük kalıyor. Ve sonra buna çıkışınız şurası çok fazla. Yukarıya doğru bu kadar çok döndürmeye gerek yok. Şu kadar yeterli. Bir nokta, bir nokta da aşağıya. Ve sizin şuradan itibaren yukarıya iki nokta olmuş neredeyse. Evet, bu da aynen lam, gaf çanaklarıyla aynı. Ölçüsü ve şekli sona doğru birazcık daha meyilli olsun. Derinliği 2 nokta. 5 noktada genişliği. <clears throat> Biraz yuvarlak duruyor. Bir de dediğim gibi şurası biraz fazla çıkmış yukarıya. Evet, bu kefin bağlantıları daha iyi. Vav harfi güzel. Kef H birleşimi. Şu çıkış biraz fazla geldi. Birazcık daha, yani şunun altına gelecek yerden belki bir yarım nokta daha aşağıdan dönebilirsiniz. Gözün içerisinde de 1'e 1,5 olması lazım. Şu seren kısımları da burada çok incelmiş. Yani kalından inceye doğru bir geçiş var ama bu kadar zayıf bir incelik değil.
Evet, yani şuralarda kalsın bunun şeyi, çıktığı yer H'nin. Daha tam böyle sırtına kadar çıkmasın. Evet, lam elif'te de yani bu kef elif gibi olanlar, özellikle onlarda bir problem var. Onların ince uzun bir yapısı var. Birazcık daha bunları yatırarak yapmanız lazım. Şu açıyla yapmanız lazım. Lam elif ölçüleri iyi görünüyor. Şurayı çok aşağıya düşürmeyin. Bir nokta. Keften sonra bir nokta aşağıya düşse yeter. O yüzden şurada falan bu sivrilen kısmını kesmeniz lazım. Bir de birazcık daha yukarıdan ayrılmanız lazımdı demek ki. Evet, bunda da kefiyenin burasında da bir sertlik var. Bir ölçün kaleminizde bunun da sanki üst kısmı birazcık küçük olabilir. Şuralardan gelirse daha iyi. Y'ye geçerken tam bu uçta, dümdüz değil de tam bu uç kısımda hafifçe böyle bir aşağıya kavis olması lazım. Ondan sonra Y'ye bu geçişi yapmanız lazım. O kavisi ben göremedim burada. Evet, şimdi buralara kadar düz geldik. Tam böyle son kısımda çok hafif aşağıya doğru bir hareket var burada. Ondan sonra Y'yi yapıyoruz. Ve dümdüz değil yani bir hafif aşağıya doğru indirerek bu Y geçişini yapalım.
Evet. Şurada biraz fazla açılmış. 2,5 noktaya çıkmış gibi görünüyor. Birazcık daha dar. Şuradan doğru gelirsek bu da gayet güzel olmuş burası. Evet, elinize sağlık. Şöyle yapalım. Burada özellikle kef, elif gibi kendinden sonra dik harflere dönen kef birleşimlerini bir kere daha yazı verelim. Bir de boru kefler. Boru keflerden de birkaç tanesini yazarak hem dediğim gibi oturmuş olsun iyice. Çıkartma yaptıklarım ya da dediğim gibi yani burada sadece çıkartma yaptığım harfleri yazarak bir ayrı bir kef dersi daha yapalım. Diğerlerine hepsini yazmaya tekrar gerek yok. Allah'a emanet olun.